Şimdi topluluk üyelerimize hangi oyuncuyla hangi oyunda rol almak istediklerini soruyoruz. Hadi gelin. Batın, Şerif Erol ile Yarın Belki de mi yoksa Kıvanç Kılıç ile Ödenmeyecek Ödemiyoruz da mı?
Kıvanç Kılıç.
Kıvanç Kılıç ile Ödenmeyecek Ödemiyoruz da mı? Merve Dizdar ile Yutmakta mı?
Yutmak.
Merve Dizdar ile Yutmak mı? Melek Baykal'la Ahududu mu?
Melek Baykal.
Melek Baykal'la Ahududu mu? Yasemin Yalçın ile Kadınlık Bizde Kalsın Sevme Beni mi?
Melek Baykal.
Melek Baykal'la Ahududu mu? Haluk Bilginer'le Keldiva mı?
Haluk Bilginer.
Haluk Bilginer'le Keldiva mı? Serenay Sarıkaya ile Alice Müzikali mi?
Haluk Bilginer.
Haluk Bilginer'le Keldiva mı? Okan Yalabık'la Dünyada Karşılaşmış Gibi mi?
Haluk Bilginer.
Haluk Bilginer'le Keldiva mı? Selçuk Yöntem'le Amedus mu?
Çok arafta bırakacak bir soru aslında bu.
Kesinlikle.
Haluk Bilginer ya.
Haluk Haluk Bilginer'le Keldiva mı?
En üst seviyede yani benim gözümde.
Genco Erkal ile Yaşamaya Dair mi?
Haluk Bilginer der, kapatırım konuyu.
Haluk Bilginer'le devam ediyoruz.